Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar Eylül aylık tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım size hangi durumlar bekliyor, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız, bunlara bakacağız. Bununla beraber buradaki açılıma ortak olmak istiyorsanız lütfen niyet ortak olmak için arkadaşlar, yani buradaki güzel mesajlara uyumlanmak istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü e, buradaki niyet ortak olmak için bu destekleri göndermeniz gerekiyor. Çünkü bu sefer bunları yapmazsanız niyet ortak olmuş olmuyorsunuz. Uyumlanmış olmuyorsunuz arkadaşlar. Burada uyumlandığınızı hissediyorsanız lütfen bu güzel enerjinizi, desteklerinizi yollayın. Çünkü burada e, yani e, arkadaşlar yani alma verme dengesizliği yaşatıyorsunuz. Beni e, izleyen çoğu insanların abone olmadıklarını fark ediyorum. Yani abone olmayan kullanıcılar, yani bu videoları izlemeye devam ediyorsunuz. Yani desteklerinizi yollamaya devam edin. Çünkü istatistiklerden ben görüyorum. Yani görüyorum ki bu dengesizlik sizi de bulur. Yani bu dengesizlik size de yaşatılır. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Yani ben bunu defalarca söylemekten çok yoruldum. Yani e, bakın yani açılıma da doğru düzgün başlayamıyorum bundan dolayı. Yani sevgili yengeçler gerçekten de yani güzel enerjilerini, desteklerini yollayan arkadaşlarım için çok teşekkür ederim bu arada. Ama bunu yapmayan arkadaşlarım gerçekten lütfen yapmaya devam etmeyin. Şimdi bakalım Eylül aylık tarot açılımında sevgili yengeçleri neler bekliyor, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalıyorsunuz bir görelim. Şimdi ben önce bir kartlara bakmak istiyorum. Ona göre çünkü başlayacağız. Hmm. Evet. Şimdi yani ben bu telefonu koymak için gerçekten bir aparat alamadım hala. Yani çok yoğun geçiyor zamanım. O yüzden e, şu an elimde çekmek zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bunu ileride düzelteceğiz zaten. Daha net göreceksiniz. E, evet. Hmm. Evet, evet. Şimdi gelelim. Arkadaşlar şöyle bir durum var bakın. Eylül ayında e, gerçekten de e, korku ve bağımlılıkların artık e, çözülmesi gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Burada planlarınızı gerçekleştirmek istediğiniz durumlar söz konusu. Eylül ayında gerçekten de beklemeye aldığınız durumlar var. Bu beklemeye aldığınız durumlar da gerçekten de bir ilişkiyle alakalı bir durumsa. Burada kancayı takan birisi var. Ve buradaki şeytan kartına gitmemin sebebi öncelikle burada çok güzel yaşanacak bir hikaye söz konusu. E, şeytan kartıyla biz e, üçüncü bir kişinin gerçekten de fikirlere zarar verdiğini görmekteyiz. Ya da buradaki sizin korku ve bağımlılıklarınızdan dolayı bazı durumları beklemeye aldığınız ve planlarını e, gerçekleştirebilmeniz için de öncelikle bu insanların sizin için yarıştığını söyleyebiliriz. Gerçekten çok kısmetlisiniz. Gerçekten de elinizin para tuttuğunu da söyleyecek olabiliriz.
Burada sizler biraz isteksizsiniz. Çünkü gözlerinizi bağlayan durumlar var ve bu şeytan konusuyla alakalı gerçekten de çok soru işaretleriniz var. Bilinmeyen durumlar söz konusu. Burada gitgeliniz çok fazlasıyla var. Çok yorulmuşsun, anlıyorum. Arzularında gerçekten de yenik düşmek istemiyorsun. Çünkü gerçekten de çok değer verdiğin birisi söz konusu. Bununla beraber senin için de böyle gerçekten de aşk anlamında bir sıkıntı yok aslında. Yani hayatına alabileceğin çok kişi var. Yani çok fazlasıyla planlarını gerçekleştirebileceğin insanlar var. Ama burada kendini böyle tutsak hissettiğin, kendi önünü göremediğin durumlar aslında şeytan kartıyla, üçüncü konularla alakalı. Yani bu üçüncü kişinin aradan çıkmaması söz konusu olabilir. Bu üçüncü konular e, halledilmeli ki sen de gerçekten de önünü görebil. Burada e, şöyle bir durum da var. Yani e, sen çok savaşmışsın, gerçekten de çok savaşlar vereceğin, bir o kadar da kendini yorgun hissedeceğin. Bu yüzden de kendini biraz e, arzulardan çekeceğim ve bununla beraber gitgellerin olacağını görmekteyim. Ama şurada bir durum var. Bu üçüncü konuları kestirip atacaksın aslında. Çünkü sen hayallerine kavuşmak istiyorsun ve burada bir evlilik durumu var. Burada bir evlilik konusu var arkadaşlar. Burada ciddi e, bir yola girecek arkadaşlarım söz konusu. Ciddi ortaklıklar kurulacak ve ne istersen de olacak. E, yani büyücü kartıyla artık böyle hayal ettiklerini gerçekleştirmek istiyorsun. Artık burada büyücü kartıyla artık duaların duyuluyor. Çünkü tılsım kralı ve dilekler gelmiş. Dilekler demek şöyle bir durum demek. Artık e, şöyle kartları beraber yorumlarsak. Yani sen kendi işinin başına geçmek istiyorsan artık kendi işinin başına geçebilirsin. Kendi direksiyonunu e, bir şekilde kendin kullanacaksın. Bununla beraber belki de eli para tutan bir erkeğin hayatına girmesini istiyorsun. Ya da bir şekilde sen eli para tutan bir erkek olmak istiyorsun ve kadını mutlu, mutlu etmek istiyorsun. Belki de senin gerçekten de peşini bırakmayan birisi var ve bu insan yüzünden kafanda çok karışıklıklar var. Ve evlilik yoluna bir şekilde bu insanla girebilmek için de bu üçüncü konuları kestirip atman gerekiyor. Bununla beraber dilekler var. Yani dileklerin gerçekleşeceği söz konusu. Artık bunları gerçekleştirebilecek bir zaman dilimine gireceksin Eylül ayında. Yani artık böyle evlenmek istiyorsan evleneceksin, ilişki kurmak istiyorsan kuracaksın, ilişkiyi üst seviyeye taşıyacaksan taşıyacaksın. İş kurmak istiyorsun, kuracaksın. Ve elin gerçekten de para tutacağı, kendini böyle toprak enerjilerini bulacağın ya da toprak enerjileriyle karşı karşıya kalacağın, bununla beraber kendi sözüne güvenilir yani olacağın, böyle güvenilir bir konuma geleceğin, insanların sana artık kendini bırakabileceği, bununla beraber Ee, şöyle bir durum da var. Önünü göremediğin durumlarda artık böyle hızlı bir adım atman gerektiğini anlayacaksın. Böyle çok hızlıyla e, böyle hayatına bir iş konusuyla alakalı teklif gelebilir. Bir şekilde hayatına böyle hızlı başlangıç yapacak bir değnek prensi söz konusu olabilir. Burada arzuyla, tutkuyla adım atacağınızı görmekteyim. Çünkü artık bu bilinmezlikler sizin önünüzü görmenizi engellediği için, yani bu bilinmeyen durumlarla artık karşı karşıya kalmak istemiyorsunuz. Çünkü bu üçüncü konu, bu üçüncü insan gerçekten de sizi bilinmezliğe götürüyor ve bu kişiyle bağınızı kopartmanız, artık bu korku ve bağımlılığı bırakmanız gerekiyor. Yani bunu askıdan çıkartıp bir şekilde planlarınızı Gerçekleştireceğini e, söyleyebiliriz. Burada e, askıya almanızın sebebi üçüncü konular, üçüncü insanlar, üçüncü enerjiler. Bunlar size bilinmezlik yaratıyor. Çok yoruluyorsunuz. Bununla beraber Eylül ayında önünüzü göremeyeceğiniz durumlar söz konusu ve e, burada aslında önerilen şey e, bu değnekleri bırakıp gitmeniz. Çünkü e, burada bilinmeyen sizi korkutuyor. Böyle hayatınıza getirdiğiniz bir yerden bereket e, de görülüyor ama yanılmış olmaktan korkuyorsunuz. Belki de bir evlilik gerçekleştirecek ya da bir bağlantı gerçekleştireceksiniz. E, ve çok hızlı bir adım atmanızla beraber acaba gerçekten de arzularıma, acaba tutkularıma kavuşabilir miyim? Acaba gerçekten de önümü görebilir miyim gibi soru soru işaretleriniz var. Ama burada e, e, yani değnekleri bırakırsanız, her şeyi alttan almak değil de artık e, bir şekilde kesip atarsanız, yani keskinliğinizi aslında bu üçüncü konularda kullanırsanız gerçekten de çok fazla size böyle tutkularınıza, arzularınıza kavuşacağını görmekteyiz. Yani bu bilinmeyenleri bir şekilde e, çözebilmeniz için değnekleri bırakmanız gerekiyor. Bununla beraber Eylül ayında karmik enerjilerden dolayı etkilenme durumunuz var. Yani size gelmek isteyen birisi var ya da bir şekilde sizi bağlayan durumlar var. Birine gitmek istiyorsun ya da biri sana gerçekten de gelmek istiyor. Yani çok fazla stoklanma enerjilerindesin. Gerçekten de seni çok merak eden birisi var ve senin için mücadele etmek istiyor ve e, şöyle bir durum var. Karmik enerjinizle mücadele edeceğiniz, böyle olumsuz kalıpları temizleyeceğiniz gözüküyor ve bunun için bayağı bir mücadele vereceksiniz. E, çünkü yani arada etkileyen durumlar var. Sizi bağlayan durumlar bu karmik enerjiler. Çünkü gerçekten de mutlu bir son sağlamak istiyorsun. Gerçekten de bu hikayeyi gerçekleştirmek ve güzel bir ortaklık kurmak istiyorsun. Ve parasal anlamda aslında bir sıkıntı yok. İstediğin iş, işi kurabiliyorsun, ortaklığı gerçekleştiriyorsun. Bununla beraber diğer hayallerine kavuşabilmen için de karmik enerjileri de e, biraz zorlayacak gibi gözüküyor seni. Ama bunları da mücadele ederek çözeceğin gözüküyor. Ama sadece e, gerçekten de birisine ulaşmak isteyen bir arkadaşın var. Arada dağlar kadar mesafeler var. Gerçekten de ya stoklanıyorsun, bu insan sana gelmek istiyor. Ya bu insanın bir ailesi olabilir. Üçüncü bir kişi gerçekten de kancayı takmış olabilir. Ve bu konuyu çözdükten sonra sana gelecek. Bir şekilde bu konuyla mücadele ediliyor arkadaşlar. Yani bu bir karmik enerji yatıyor ama sonrasında bakın aslında e, önünüzü hangi durumlarda göremiyorsanız bir şekilde bu bilen bilinmezlikler, bu üçüncü konular aslında çözülecek. Çünkü hızlıca size adım atılacak arkadaşlar. Hızlıca arzularınıza, hayatınıza giriş yapacak birisi var. Burada zaten ateş enerjilerinde birisi. Gerçekten de bu insan kimse bu bağlayan durumları çözüp size gelecek. Bu karmik enerjileri çözüp gelecek. Çünkü burada nihayet gerçekleşmesini beklediğiniz durumlar Eylül ayında gerçekleşiyor. Çünkü hızlıca iletişimler var. Bol bol iletişimler, aramalar, mesajlaşmalar var ve kupa şövalyesi. Bu kupa şövalyesi size gerçekten de uzun süredir gelmeyi bekliyordu. Bir şekilde nihayet artık bana gelebildi. O dağları bana aşıp gelebildi. Sonunda o bırakamadığı durumları bıraktı ve geldi dediğiniz durumlar Eylül ayında yaşanacak. Çünkü burada bakın, burada dağlar var. Şuradaki karta bakarsanız eğer sevgili yengeçler.
Bu dağlar aşılacak. Bu insanı hangi durum bağlıyorsa bir şekilde sizin o beklediğiniz arama, mesajlaşma, bir şekilde o kavuşma gerçekleşecek. Yani burada buraya kadar gelmişken pes etmenin zamanı değil. Pes etmen istenmiyor. Mücadeleye devam. Eylül ayında mücadeleye devam edeceksiniz. Çünkü sonunda her şey diyecek bir durum var. Çünkü kupa şövalyesi size adımını atıyor. O beklediğiniz güzel enerjiler, o romantik dakikalar, o romantik mesajlaşmalar, aramalar, o serenatlar, aşk sözleri, aşk teklifi, evlilik. Bakın evlilik burada çıkmış. Zaten burada mutlu hayallerine kavuşuyorsun. Hayallerini gerçekleştiriyorsun. Hayallerin, sonsuz hikayen başlıyor. Mutlu son yazılıyor ve bu kupa şövalyesini gerçekleştirecek. Ve size o istenen kupalar gelecek. O bir tane kupayla beraber artık kupa onlusu tamamlanıyor. Evlilik gerçekleşiyor. Artık arkadaşlarım bir ilişki seviyesini üst seviyeye taşıyabilir. Gerçekten de çok sağlam ortaklık kurabilir. Bu e, aramalarda, mesajlaşmalarda, iletişimlerde çok mutlu olacağınız, çok güzel haberlerin, iş fırsatların, aşk fırsatlarının geleceği söz konusu. Burada sizinle gerçekten o ortaklık kurmak isteyen, gerçekten de sözüne güvenebilir, güvenebilir insan size adım atıyor. Çünkü bu insan sizinle ortak olmak istiyor. Sizinle hayat yaşamak, sizinle beraber e, bu çiçekli yolu aşmak istiyor. Bu insan size gelmek istiyor çünkü uzun zamandır zaten bu üçüncü konuyu e, düzeltmeye çalışıyormuş. Bununla beraber de zaten e, size karşı tutkuları, arzuları çok yoğun. Ve bu karmik enerjiler zaten etkiliyordu. Üçüncü konular, bağlayan bir aile. Belki de bu insan gerçekten de boşanacak olabilir ya da sizler arkadaşlar gerçekten de boşanma sürecine gireceksiniz. Bu üçüncü kişiyi çıkaracaksınız. Bu yüzden de eliniz artık bitecek. Artık tek bir kalıcınız kalacak ve tek kalıcınız artık nokta atışını yapacaksınız. Ee, burada karmik durum neyse, üçüncü konular neyse hepsi çözülecek. Çünkü sizler uzun zamandır hayal ettiğiniz bir durum var. Hayal ediyorsunuz. Eylül ayında bunu gerçekleştirmek istiyorsunuz. Artık tasarınızı gerçekleştirmek, hayallerinize kavuşmak ve dualarınızın artık duyulması için elinizden geleni yaptığınız, mücadele ettiniz. Çok fazlasına mücadele edeceğiniz, bununla beraber bir o kadar da kendinizi kaybolmuş gördüğünüz durumlar var. Eylül ayında hangi konuda kendinizi kaybolmuş hissederseniz bir şekilde arkadaşlar e, belki de fedakarlık yapmak, bir o kadar da böyle insanlara yardım etmek size gerçekten de e, uyum sağlayacak. Böyle nasıl desem size destek sağlayacak. Böyle size destek veren insanları karşınızda göreceğiniz, e, bununla beraber böyle dileklerinizi gerçekleştirebilmek için belki de insanlara yardım etmek, belki de parasal anlamda gerçekten de e, bir yere yüklü yardım yapmak e, ve insanlara verici olmak, alma verme dengesini kurduktan sonrasında sanki bu kaybolmuşluk bitecek arkadaşlar. Kendinizi bulacağınız, artık böyle yıldız kartıyla yıldızınızın yükseleceğini söyleyebiliriz. Yıldızınızın yükselmesiyle beraber artık insanların sizdeki ışığı görmesi söz konusu. Artık kaybolmuşluktan çıkacaksın. Karmik enerjiler bitecek. Çünkü bu yıldız kartı dileklerin artık gerçekleşmesi. Bak kartlar ne kadar bağlantılı görüyor musun? Dilekler, yıldız kartı, büyücü kartı, tılsım kralı. Yani e, tılsımlar çok. Ve bununla beraber <coughs> Pardon. Yani yıldız kartı gelmiş, kaybolmuş kartı ve bakar mısın? Burada tılsım yedilisi, pardon, tılsım altılısı. Yani bak tılsım altılısı var. Bir de burada bakar mısın? Ee, burada da yani yani yıldız sekizlisi var. Bak sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya burada bir tamamlanma var. Bakar mısın? Aslında bir kişinin hayatına ortak etmenle beraber gerçekten de bir tamamlanma var. Aslında arkadaşlar burada istenen şey şu. Eylül ayında Eylül ayında e, terazi kuruldukça, alma verme dengesi gerçekten de oldukça sizler insanlara da biraz da yardım yaparak kendinizi iyi hissedeceğiniz ve dileklerinize kavuşacağınızı görmekteyim. Burada e, kendi işini istiyorsan kendi işine kavuşmak, evlilik, aşk, hepsi ne istiyorsan hepsi gerçekleşecek. Burada hayatın bereketini göreceğin, hayatını aydınlatacağın değişim dönüşüm enerjileri de söz konusu. Yani bütün burçlar için ben zaten söyledim. Değişim dönüşüm enerjileri var. Burada anka kuşu gibi tekrardan böyle kanatlanacağın. Buradaki ben kuşu anka kuşu diyorum. Anka kuşu küllerinden tekrardan doğar, tekrardan aydınlanır, tekrardan yenilenir. Yenilenmek var sizin için Eylül ayında. Çünkü e, artık böyle insanlara da karşı değerini eksik etmediğiniz, insanların da size gerçekten de böyle e, yüksek gördüğü, insanlar size saygı duyduğu bir zaman dilimi geliyor. İnsanlar size saygı duydukça, sizler gerçekten de böyle bir şeyleri paylaştıkça, paylaşmayı öğrendikçe gerçekten de mutlu oluyorsunuz. Burada sanki insanların gerçekten de suyuna öyle dilekler katıyorsunuz ki, yani burada yardımlaşmak iyi geliyor, fedakarlıklar güzel geliyor. Gerçekten de kendinizden bir şeyler kattıkça dileklerinize kavuştuğunuzu görmekteyim. Bununla beraber bak burada ee, dedik ya, bak nerede o kartım? Bağlayan durum neyse artık orayı terk etme durumu var. Girişim var. Sen çok keskinsin. Öncelikle çok akıl ve mantık, e, şöyle durum yani. Kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı da olabilirsin. Yani bunu kadın erkek olarak yorumlamayın. Ee, burada artık kılıcı eline aldığın, bak burada sürekli bir kılıç var. Yani biraz keskinsiniz arkadaşlar. Eylül ayında çünkü keskin olmanız gereken e, durumlar var. Niye? Çünkü size o kadar çok incinmişsiniz ki artık üçüncü konularla uğraşmaktan, yalan dolandan, bir şekilde ihanetten falan filan. Yani bunlarla uğraşmak istemediğiniz için sizler yani kezban modundan çıkıyorsunuz. Zaten Eylül ayında artık kılıç kraliçesi yani hayatına yön vermek istiyor. Hayatına bir şekilde bakın. Burada sürekli elini havaya kaldırdığını görüyorum ben. Yani sen elini havaya kaldırıyorsun. Üçüncü konuları kesip atıyorsun. Acımıyorsun. Yani eskisi kadar yani e, saf değilsin. Uyanıksın artık, uyanıksın ki yani bununla beraber e, sen artık gerçek niyet, yani net olmak istiyorsun. Hayatında bir netlik kazansın istiyorsun. Hayatında artık netliği kazandırmak için de senin bir kılıç kraliçesi olman gerekiyordu ya da kılıç kralı olman gerekiyordu. Ve burada Arkadaşlar hayatınıza yön verdiğiniz artık akıl ve kalp yani eşit gidiyor. Yani sizler bir o kadar da kalbinizde tabii ki de dinlemeniz gerekiyor. Bu kart da şunu da uyarır aslında. Yani tabii ki de akılcı hareket et ama kalbini de dinlemeyi de unutma. Yani burada kalbini de dinlemen gerekiyor. Evet, akılcı ilerlediğin bir şekilde burada mantıklı kararlar, mantıklı ilişkiler kuracağın, bununla beraber e, karşı tarafa da gerçekten de bunu belirteceksin ve karşı taraf gerçekten de bu üçüncü konuyu ya da bir şekilde bir yeri terk etmek zorunda kalacak. Burada terk etme, terk edilme durumları var. Yani burada bir yeri terk edip artık bir yerden bir yere geçiş yapmak var. Yani bu insan sizin için, yani sizin gerçekten bu net isteğiniz için artık bir aileyi bırakmak zorunda. Artık bu kim e, bu insanı etkiliyorsa, kim bu aranıza girense bir şekilde bu aileyi bırakmak zorunda kalacak. Yani bu iyi gelmeyen o yer bir şekilde bırakılacak arkadaşlar. Çünkü bu insan sizinle kavuşmak istiyor. Sizinle netlik kazanmak istiyor ve size girişim yapacak. İkinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor ve yakın iletişime geçecek çünkü bir yeri artık bırakacak. Burada denizler aşırı mesafeye geçmek olabilir. Denizler aşırı bir seyahat olabilir. Bir yerden bir yere taşınmak olabilir. Taşınmak da söz konusu. Eylül ayında bir yere taşınacak olabilirsiniz. Ee, bununla beraber belki de bir yere gerçekten taşınabilir miyim, taşınamaz mıyım, bir şekilde orayı terk edebilir miyim gibi gibi konularda gitgelleriniz varsa artık bu gerçekleşecek. Çünkü sizler artık bir yere gitmek zorunda kalacaksınız ya da hayatınızdaki insan size gelebilmek için bir yere bırakmak zorunda kalacak. Çünkü sizler kendi net e, bu insana zaten netsiniz, keskinsiniz. Bu insan zaten sizin keskin olduğunuzu, artık eskisi kadar saf olmadığınızı da biliyor ve e, sizin gerçekten de e, güveninizi kazanabilmeniz için, yani güven, güveninizi kazanabilmek için de e, bu insanın artık yani bir şeyleri bırakması, yani bir şeyleri bırakmayı öğrenmesi gerek. Yani burada belki de aradaki bağlantıyı etkileyen bir çocuk olabilir. Yani bu yüzden bu kadın belki de ya da erkek belki de bu yüzden etkiliyordu bu düşündüğünüz insanı. Yani bir şekilde sizinle yuvasını kurabilmek için zaten belki de mahkeme süreci vardı ya da bir şekilde e, bırakma zamanı e, gelecek yani. Çünkü bu insan sizinle kavuşmak istiyor. Sizler birbirinize kavuşmak istiyorsunuz. Duygularınızı artık açmak, zaten aramalar, mesajlaşmalar geliyor. Bazı arkadaşlarıma kupa şövalyesi gelecek. Hayatında bağlantı yoksa yeni bir enerji gelecek. Bazı arkadaşlarım da o beklediğin kişi gelecek. Bununla beraber küslükler, mesafeler sanki son bulacak. Arkadaşlarım. Ya hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Saygı göreceksiniz. İnsanlar sizi gerçekten de önemseyecek. Bununla beraber bu girişim sonrasında iletişime geçtikten sonrasında bakar mısın? Yani sen tabii ki de düşüneceksin, düşünmeye karar vereceksin. Yani çok fazla da fırsatlar gelecek ama sen bu fırsatı diğer insanlardan beklemiyorsun. Diğer insanlar da çok fazlasıyla iletişime geçecek insanlar olacak sana karşı. Ama sen o beklediğin kupayı istiyorsun ve o beklediğin kupa diğer o beklediğin insandan gelecek ve sonrasına bakar mısın? Peri masalı. Peri masalı gerçekleşiyor. Yani bu tür aşkın sadece peri masallarında olduğu düşünülür. Çünkü ona göre siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Yani peri masalın Eylül ayında gerçekleşiyor sevgili yengeç. Ben daha ne diyeyim?
Ben daha ne diyeyim arkadaşım? Yani para anlamında gerçekten de iyisin. İyi iş kurabileceksin. Yeni bir işe gireceksin. Artık o sana iyi gelmeyen yeri bırakacaksın. Artık üçüncü konular kesip atılacak. Yani bunlar tabii ki de biraz beklemeye alınıyor ilk zamanlarda ama sonrasında planları gerçekleştirmek için artık yani seçenekleriniz çok. Gerçekten de fırsatlarınız çok. Ama sizler bir kişiden bekliyorsunuz, bir yerden bekliyorsunuz ve bu gerçekleşecek. Kupa ası biliyorsunuz ki yani temiz duygulardır. Sağlam ortaklıklar, sağlam ilişkiler, yeni bir e, ilişki, ilişkinin üst seviye taşınması, mutlu aile kurmak. Artık yani zaten bakar mısın bu da kupa onlusu çıktı. Daha ne olsun? Tamamlanmak, tamamlanıyorsunuz. Eylül ayında sevgili yengeçler tamamlanıyor. Hem duygusal, hem para, iş, aile, bunların hepsi çözülüyor. Hepsi çözülecek. Çünkü sizler ailecek mutlu olacaksınız. Bir şekilde size gelmek isteyen insanlar bir şeyleri bırakmak zorunda kalacak. Yani hayatta e, kimse kusura bakmasın ama yani hiçbir şeyi e, arada tutamazsın ya da hepsini bir arada çözebilirim diyemezsin. Yani bir yönü seçmen gerek. Planların tabii ki de olacak. Tabii ki de fırsatları değerlendireceksin. Ama bir yere de ait olmak gerek değil mi? Ait olmak için de bir şeyleri bırakmak gerek. Ya ben buradaki gidişin, terk edişin, terk etme durumunun yani ortada bir bağlayan durum var. Bağlayan durumdan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü burada sizi gerçekten de seven birisi var. Gerçekten de bu insan size bu çiçeği uzatmak istiyor. Aslında burada mutlu değildi. Sadece orada bağlayan durumlar vardı. Ya borç, ya çocuk durumu ya da bir şekilde her şey olabilir. Maddi, man yani manevi olamaz da maddi ya da belki de çocuk manevi olabilir. Yani her şey olabilir ama artık karmik enerjilerin bittiği, çok güzel ilişkilerin bağlantının kurulduğu bir Eylül ayı söz konusu sevgili yengeçler. Evet arkadaşlar, bu niyetlere ortak olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi, güzel, güzel enerjilerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.